İktidarın anlattığı masallar ve kurduğu hayaller ile gerçekte yaşattığı hayatlar arasında uçurum var desek kesinlikle abartmış olmayız. Hayalde ekonomisi en güçlü 10 ülke arasına girecektik. Gerçekte enflasyonu en yüksek 10 ülke arasına girdik. Hayalde tek haneli işsizlik ve enflasyon rakamları olacaktı. Gerçekte 3 haneli enflasyon rakamları ve her geçen gün sayıları artan işsizler ordusu ile karşı karşıya. Hayalde iyiler arasındaki ligde zirvede yer almak vaadi vardı. Gerçekte olumsuz istatistikler ve sıralamalar listesinde hep zirvede bulundu. İyilerin değil, perişanların zirvesinde. Enflasyon 20 yılın zirvesinde şu anda. Zamlar 20 yılın zirvesinde. Cari açık maalesef o da 20 yılın zirvesinde. Dış borçlar ve faiz ödemeleri de bugünkü iktidarın sayesinde 20 yılın zirvesinde maalesef. Onun için iktidara seslenme ihtiyacını duyuyoruz. Gelin bu işi bu zirvede bırakın. Daha da feci manzaralarla ülkemizi karşılaştırmayın. Gelin daha fazla zorlamayın. Çünkü bu zirvenin sonu uçurum ve felakettir. Hem millet hem de sizin için bu felaket.